Aa, bizimkilere saldırıyorlar. Oğlum kimse Elena'ma bir şey yapamaz bak, o kadar geçmişimiz var. Chloe dikkatini dağıt. Sütyenini çıkart. Bir şey yap. Adam bizi öldürüyor anasını satayım. Elena ah! Kaç kaç kaç. Buradan. Oradan değilmiş, oradan değilmiş. Oha nasıl at lan? Ben yaparım bunu. Biraz zaman alacak sadece. Kurabiye canavarı videosu başlıyor. Nam nam nam. Oh nam nam nam. Oh nam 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 nam. Ha. İyi seyirler. Kurabiye Canı'ndan merhaba, ben Berkan. Uncharted 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yıllardır görmediğimiz eski sevgilimiz Elena'yı gördük ve yanında Jeff'le birlikte bir kameraman vardı. Nathan'ın aklı hala galiba Elena'da, yani yeni bir burada manita yapmış. Hala Chloe'ye diyor ki acaba bunlar sevgili miydi falan. Neyse içeri girdik. Bir yerlere tırmanıp ölmeden değişik puzzle'lar çözdük. Sonrasında adamın heykelin ağzının içerisine girdik. Burada bir tane koordinat bulduk. Şimdi buradan çıkıp o koordinata doğru yol alacağız. Fakat sanırım şu anda Lazarevic'in adamları burayı bastı. Bakalım Lazarevic'in adamları bizi öldürecek mi, yoksa biz mi onları öldüreceğiz, yoksa herkes birbirini öldürecek mi, göreceğiz. Aha. Şimdi bak, söylememe gerek yok. Gizli. Hadi. Yapacağım. Şş, sessiz ol. Şimdi hepsini gizli öldüreceğim.
Bulun onları.
En iyi yaptığım şeyin bu olduğunu siz de biliyorsunuz. Bakın şu an bir basamaktan çıkamadık ama 4 kişi var galiba. Biri gitti. Ananı avradını. İkincisi de gitti. Diğerleri nerede? Bak bir tane daha ananı. Şşş. Sessiz ol. Bok var, buraya bakıyordu. Oğlum gitsene arkadaşının yanına ya. O adama bak nasıl az daha fark ediyordu. Neyse. Bu nasıl bir gizli öldürüş lan? Adamın kafasına tekme attık. Aha. Gördü. Ay sokayım, bir tane adam kalmıştı ya. Şimdi bir tane adam gördü diye 50 tane adam gelecek.
Jeff ve Elena'yı geçip gelmiş olmalılar. Girişe geri dönmemiz gerekiyor.
Ben ikimiz için daha çok endişeliyim.
İyi bir ağrı. Bir tane sniper adam geldi. Onu da vurduk geçti. Devam edelim. Yine başladılar. Aşağıdalar. Yukarı. Nerede lan bu? Oo, sniper var.
Hey, dikkatli ol.
Ay Nathan'a sıçayım. Bir dakika öleceğim. Dikkatimi dağıtıyorsun burada, sniper'la adam vurmaya çalışıyorum. Adam pusmuş ya. Hadi bakalım.
Bu tarafa!
Ah, böyle bir şey olacağını biliyordum. Bunlar burayı nereden öğrendi ya? Oha lan. Az siktir be. Takla atma tuşuna bastım da. Şarjör değiştirirken yakalandık, olmadı. Orada bir tane zırhlı abimiz var. Evet Chloe, tam önüme gel de headshot atayım sana. Lan adam alta pusmuş.
Ondan ayırmayın.
Gel gel.
İşte şansımız. Hadi gidelim buradan.
Acele etmeliyiz.
Tamam, sakin olun. Yavaş yavaş. Sonra birden gidiyoruz, adamlar bizi pusuya düşürüyor. Yavaş yavaş. Dikkatli adımlarla. Ananı! Sana dedim dikkatli olalım diye. Ben niye hiç el bombası atmıyorum lan? 4 tane el bombam var. Nerede o? Allah! Şimdi tam el bombası zamanı. Lan! Bomba atma. Oğlum kime bomba atıyor? Salak da bombayı atamadı bu arada. Ne oldu anlamadım ki, benim attığım bombayla adamın bombası havada mı çarpıştı? Lan ölsene artık. Ay Allah'ım, adam ölüme meydan okudu, ölmedi gitti ya. Zırhlı adam bile bu kadar direnmedi yani. Selam. Oha oğlum, adam Rambo gibi oradan oraya ananı avradı. Ölmedi o galiba. Öldü mü? Ölmedi. Of, headshot. Taktik bu. Kalkanlı oldu mu kalkanını ateş ediyorsun, sonra yere eğilmeye başlıyor. Chloe şu anda ben o siperde dursam daha iyi. Lan adam ölmemiş.
Chloe oradan çıkmazsan ben de bombayla çıkartırım seni. Burada adamları vurmaya çalışıyoruz. Oğlum adamlar baya baya ölmüyor ama ha. Oyun sanki zorlaşmaya başladı. İlk kısımlar daha mı kolaydı?
Dikkatli ol.
Ya dikkatli ol. Başlayacağım ha. Bir iki tanesini bari sen indir de bir işe yara. Yok abi böyle olmayacak. Benim taktikle vuracağım bunları. Siperden çıktığın an ateş ediyorlar. 6 mermiyle bakalım bu adamı öldürebileceğim mi? Tek mermiyle öldürdüm ya. Ama hiç mi mermi yok? Zigzag çizerek gidiyorum. Mermi çıkar diye. Çok güzel mermi çık. Olsun, hiç yoktan iyidir. Lan Elena ile Jeff'e ne yaptılar acaba yukarıda? Anana yine bomba. Hadi Jeff'e istediklerini yapsınlar da Elena'ya dokunmasınlar. Bak o Elena benim eski sevgilim, yani aramızda bir şeyler bitmiş olsa da hala birbirimize değer veriyoruz sonuçta. Lan bir yerden bir şey çıkacak diye korkuyorum ha. Bir de etraf tam öyle, etrafa sanki pusmalık yapmışlar, kenarları siper alıp. Her köşeden bir şey çıkacak. Bombayı pazara attım. Temiz galiba. Aa, içeriye nereden yağmur giriyor? Üstler açıkmış.
Sanırım bu taraf temiz. Hadi.
Oha lan, bu silah bu kadar güçlü müymüş? Kafasını dağıttı.
Ah siktir.
Neredeler?
Bunun olacağını biliyordum.
Elena neredesin? Elena!
Ortaya çıkarın şunları.
Aa, bizimkilere saldırıyorlar.
Gizlice ilerle.
Oğlum kimse Elena'ma bir şey yapamaz bak, o kadar geçmişimiz var.
Jeff ve Elena'nın başı dertte. Şok oldum.
Sizin gelmişinizi geçmişinizi var ya.
Kafalarınızı eğin çabuk.
Ya Chloe boş konuşup durma, kafanı eğ, kıçını eğ. Dizlerin içine sok.
Deliğinden çıkarın onu.
Dikkat edin.
Oğlum bunlar da salak ha, bir türlü bomba atamadılar bana. Bomba atıp duruyorlar, hepsi boşa gidiyor. Al ben de at. Ananı! Keşke öyle demeseydim.
Siktir.
Oo, Chloe'deki hareketlere bak, geri takla falan, salto atıyor.
Mermi bitti, mermi. Aa, gerizekalı kendi kendini patlattı ya. Lan tarama. Heh. Bir dakika Elena, bir dakika geleceğim bakayım iyi misin değil misin ama ondan önce kurşun daha önemli sonuçta, başımız belaya girerse kim kurtaracak sizi, ben kurtaracağım. Elena neredesin Elena? İnşallah Jeff'i vurmuşlardır.
Yola koyulsak iyi olur.
O vuruldu.
Ayda Jeff'i vurmuşlar.
Ben iyiyim. Dur bakayım. Tamam, iyi olacaksın. Tamam mı? Ayağa kalkabilir misin? Sanırım evet. Güzel, hadi. Yardım edeyim.
Dur.
Hayır, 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 hayır. Bana bırak. Kendi kalkamaz. Hadi bakalım. Hop.
Ulan Jeff o kadar artistlik yaptın, yedin kurşunu kıçına.
Nate.
Tamam. İyi ol. Değil mi şef? Pekala. Şu kapıyı aç.
Başarması imkansız, onu bırakmalıyız. Ne? Hayır.
Kapıyı aç dedim Chloe.
Hepimizi öldürteceksiniz.
Yapacak bir şey yok. Ben geride adam bırakmam. Sırf Elena'yı etkilemek için yapıyorum. Bölüm 11. Durmak yok. Yola devam.
Hadi.
Koruyun beni.
Nate, arkanı kollayacağım.
Aynen kolla beni.
Pekala. Buradan gitmemiz gerek. Hadi.
Elena, kapıya engel koy.
Tamamdır.
Jeff kaç kilosun gözünü seveyim. Biraz kilo ver.
Hadi.
Hadi abicim hadi.
Nate, bunu başaramayız.
Başaracağız başaracağız. Şom ağzını açıp durma.
Aa!
Aha Chloe'yi ateş ediyorlar.
Al bakalım şerefsiz.
Oğlum mermi düştüm lan sizden.
Sanırım etraf temiz.
Allah cezanızı vermeye. Elena çık önümden be.
Aa, dikkat et!
Aha Chloe'yi öldürdüler.
Şimdi elimdesin.
As geri geri vites geri geri. Gençler bende mermi kalmadı. Biraz önden gidip adam temizleseniz fena olmaz yani. Hadi Jeff.
Hadi Nate.
İyi oldu bu.
Hadi Jeff, başarabilirsin.
Nereden gideceğiz?
İyileşeceksin Jeff. İyileşeceksin. Benimle kal. Ah siktir.
Lan.
Hadi bu taraftan.
Ananı avradını gir içeri.
Kapıyı aç.
Dikkat edin.
Aha adam.
Elena.
Elena iyi misin? Adam kapıyı havaya uçurdu bizim için ya. Ya Elena önümde boş boş koşuyorsun ama ananı. Chloe dikkatini dağıt. Sütyenini çıkart. Bir şey yap. Adam bizi öldürüyor anasını satayım. Bir dakika nefes alalım şurada.
Bir dakika Elena'cığım, bizi mi öldürmeye çalışıyorsun? Adam Elena da bizi itiyor. Elena gitti anasını satayım.
Sakın pes etme hadi.
Geçmiş mazi falan bir şey kalmadı. Gitti yani. İnsan can derdine düşünce ayda.
Tam iyi olmalısın.
Elena'cığım adamları oyalasaydın keşke. Kapıyı açıp içeride beklemek yerine adamlara ateş atsan, bir şey yapsan, twerk yapsanız hani.
Merdivenden yukarıya.
Burada sonuçta hayatımız söz konusu.
Gören de bizi kanka zannedecek.
Hiç sorma, Jeff'li biz manita gibiyiz zaten.
Oh, siktir. Sorun değil. Yapabiliriz. O yapamaz.
Hayır sakın.
Başka seçeneğimiz yok.
Hayır.
Nate?
Tamam.
Tamam. Denedi. Ama olmuyor işte. Daha ileri gitmesi imkansız.
Onu burada ölüme terk edemeyiz.
O zaten artık ölü sayılır. Ve buradan hemen gitmezsek biz de öyle.
Git o zaman.
Evet. Seni durduran yok.
Oo, Chloe'yi sattık.
Chloe.
Bu arada Chloe gerçekten mantıklı konuşuyor yani.
Postunu kurtarmaya çalışıyorum senin geri zekalı.
Chloe haklı yani.
Chloe? Ne oluyor burada?
Üzgünüm.
Atın silahları.
Yine bastılar bizi.
Ciddiyim. Çıkar onu buradan. Yaralanmış. Trene götür. İnanamıyorum. Kendine hakim olamıyorsun değil mi?
Galiba ödeşmiş olduk.
Pek sayılmaz.
Evet. Demek bu minik adam bizim Drake.
Anandır lan minik adam. Bu adamın her yeri yanmış. Ya Elena şu şeyi saklasaydın hançeri.
Bu adamı tapınaktan buraya kadar taşıdın ha. Yazık.
Hayır!
Sakın sakın. Şimdi tapınakta ne bulduğunu söyle bana.
Aradığın cevabı söyleyeyim, tamam mı? Olur mu? Taşın yerini biliyorum. Ama ben olmadan onu bulamazsın. O yüzden. Kızı bırak, ben de seni taşa götüreyim.
Ha. Benim kuyruğum. Sen peşimden bir türlü ayrılmayan şu habercisin. Dua et de blöf yapmıyor olsun. Ara üzerini.
Elena da heyecan arıyor. Haber için bu kadar şey yapılmaz yani.
Hadi.
Biz yine hazine peşindeyiz de. Ah.
<laughs> Bu dahiyane bir şey dost. İşte.
Yine her boku kaptırdık. Ulan biz niye sürekli haritayı kaptırıp duruyoruz ya?
Elinde pazarlık için bir şeyin kalmadı Bay Drake.
Oğlum siz işaretlenmiş yere bile bulamazsınız ki.
Depo alanına geri dönün. Yola çıkmaya hazırlanın. Sen benimle gel. Sen. İcaplarına bak.
Hayda.
Hiç merak etme.
Film zaten dünden hazır.
O canavar için nasıl çalışabiliyorsun?
Ona karşı olmaktan iyidir.
Bu kadar öyle mi? Gözünü kırpmadan bizi vuracak mısın?
Öyle görünüyor değil mi? Kalk ayağa. Sana kalk dedim. Aa!
Ananı! Elena! Ah! Kaç kaç kaç!
Durdurun onları.
Ulan Elena harbi kızmışsın ya. O
Hadi hadi!
Orospu çocuğu.
Chloe'den daha adamsın ha. Chloe göt korkusundan direkt öbür tarafa geçiyor.
İyi misin?
Evet.
Devam edin, devam edin.
Koş koş!
Acayip yaklaştılar Nate.
Hadi koş! Dön!
Elena sakın durma.
Koş koş koş!
Aa! Buradan!
Siktir.
Oradan değilmiş, oradan değilmiş.
Peki.
Koş! Ebene atlayayım.
Acele edin.
Atlıyorum ben.
Yukarıya.
Lan Elena!
Ne yapıyorsun hadi?
Oha nasıl at lan? Yuh be abicim, kolumu çıkartacaktın. Yürü yürü. Vay anasını satayım, o kadar kurşun arasında nasıl vurulmadık biz?
Bu taraftan. Değil. İyi misin?
Evet. Daha iyi olmamıştım. Sen?
İyileşmeyecek bir şey yok.
<clears throat>
Tamam. Hadi.
Elena bana mı vuruk lan?
Sanırım onları atlattık. Seni bu belaya bulaştırmamalıydım.
Sen yapmadın. Buraya kendim geldim.
Hayır. Yani diğer şeyleri kastediyorum.
Bütün riskleri biliyorduk. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Chloe'nin peşinden gideceğim.
<laughs> Elbette. Tipik sen. Peşinden git.
Flynn bana bir trenden bahsetmişti. Yani onu tren deposuna götürdüler. Buraya. Bence şu tarafta olmalı. Oradaki su kulesini geçince.
Nate, o bize silah çekti.
Biliyorum.
Üstelik tetiği de çekmek üzereydi. Onlar gelmemiş olsaydı...
Durum karmaşık.
Eminim öyledir.
Flynn benimle olduğunu biliyordu. Lazarevic onlara ihanet ettiğini öğrenirse ona ne yapacağını biliyorsun.
Ya, becerisini gördüm.
O halde seçeneğim olmadığını da biliyorsundur.
Tamam, döneklik çok yapıyor Chloe ama
Hırsızlar arasında şeref ha.
ateş etmezdi bize ya. Yoksa eder miydi?
Onun gibi bir şey.
Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
En ufak bir fikrim bile yok.
Ah, bazı şeylerin hiç değişmediğini bilmek güzel. Tamam, gidelim.
Ne? Ha, hayır, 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 hayır. Sen benimle gelmiyorsun.
Nate, bir sus. Tamam mı? Yakalayacak trenimiz var.
Ya bu Elena'nın da boş boş risklere atılmasına bayılıyorum ya.
Tam arkanda.
Bölüm 12. Trene yetişirken.
Dağılın! Önlerini kesin.
Bekle.
Her yerdeler, dikkatli ol.
Hep öyleyimdir.
Ulan bir bomba mı olaydı şuraya bir tane atardık bomba. Ben hep dikkatliyimdir, bilmiyor musun sen? Hala öğrenemedim. Şimdi bu adamları nasıl gizlice öldüreceğiz?
Bir silah bulmalıyım.
Bir şey bulabildiniz mi?
Lan adam!
Henüz değil.
Nereden çıktı lan o? Sonsuza kadar burada bekleyecek miyiz? Ha, kafanı yararım böyle.
İşte şimdi oldu.
Bir şey buldunuz mu? Burası temiz.
Ana! Tamam, süper ilerliyorum doğaçlama. Vallahi daha iyi ilerlenemezdi. Demek ki gizlilik yapmadan önce gizli gizli dememek gerekiyormuş. Bir tane daha adam var. Ayda! Lan son anda gördü ya. Neyse bitti galiba.
Her yer temiz.
Pekala, hadi o su kulesine doğru.
Clear clear.
Oraya giden bir yol bulmalıyız.
Nerede su kulesi?
Etkilendin mi? Bütün o adamları tek başıma hakladım.
Ha, hoşuna gitti mi?
Etkileyici kelimesi uygun olur muydu bilmiyorum.
Hoşuna gitmiş gibi duruyor ha. Su kulesi nerede? Su kulesi. Yukarı çıkıp bir bakalım. Su kulesi ne anlamadım ki ben. Bu ne lan, üçgen diyor.
Bir şey gördün mü?
Bir yangın çıkışı var ama erişemiyorum.
Peki, bekle biraz. Pekala. Ah!
Evet, eline biraz daha ağır Chloe'ye göre ama
Çıktığında tekmeyle bana gönder.
ben biraz daha balık etli seviyorum.
İşte böyle. Hey, tekne buldum.
Elina de çok balık etli olmasa da. Oha! Elena ne yapmaya çalışıyorsun güzelim? İçime girdin yani.
Gidiyoruz.
Tamam, beni görünce heyecanlanıyorum da o kadar da değil.
Sorun ne? Kitli mi?
Ah, sıkışmış. Biliyor musun, bence bu arkadan engellenmiş.
Ben yaparım bunu. Biraz zaman alacak sadece. Neyse boşver bacağım. Ben atlıyorum bir yerlere. Tabela yıkılıyor.
Sirkteki senelerin karşılığını veriyor.
Çok komik.
Şeyler kırılıyor.
Ben sirkten olabilirim ama kafeste olan sensin.
Şimdi sorun şu. Ben buraya geldim de ne oldu? Aa, Elena çekil oradan.
Geri çekil.
Ha gayret.
İşte böyle. Şimdi dene.
Tamam.
Ayağınla vur bakayım. Tüm gücünle. Gerek kalmadı.
Şimdi etkilendim. Hayır, misafirlerimiz var.
Bak şunu indirirsen ben de
Yukarıda hemen buradalar.
Evet.
Güzel.
ananı avradını. Lan nereye çıkıyorsun? Korkudan nereye çıktım ya? Şu aşağı inecektim. Şöyle.
Başkaları gizlice yaklaşıyor.
Nerede? Biri lazer tutuyor. Aa gördüm.
Acıkmış olmalı.
Elena nereye sıkıyor? Elena mı sıkıyor?
Her yeri arayın.
La Elena değilmiş ki o. Şu patlıyor mu? Hiçbir şey olmadı. Oha!
Sanırım hepsi bu kadar.
Adam havaya uçtu ya.
Hayır. Arkamıza baksana.
Bu adamlar pes etmiyor.
Lan lan lan.
Hadi.
Buradan arkanı kolluyorum.
Kolla. Bombayı atamadım. İkinci deneme. Attım. İkisi de olmasa da bir tanesi öldü en azından.
Hey! Geçete senin için indireceğim.
Pekala.
İndir onu da kurtulayım şuradan. Kollarım ağrıdı. Geliyor.
Sanırım başarabilirim.
Mükemmel.
Tabii ki de başarırım.
Geçen senenin modeline göre fena değil.
Söylemeyi bekliyordum.
Geçen senenin modeli.
Güzel, su kulesindeyiz.
Evet, başardık, tamam. Şimdi dikkat çekme.
Su kulesi. Ha, bu mu?
Aa.
Oha, ne oluyor lan burada?
B planın var mı?
Bir şeyler düşünüyorum.
B planım var mı? C planım var mı? Bir kere siz plan yapın ya.
İşte orada.
Aa, Chloe'nin başı dertte gibi.
Flynn esir almış.
Sorun mu var?
Hayır. Pekala. Yola çıkmak üzereler. O yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Şimdi tek başıma oraya gideceğim.
Nate.
Hayır, hayır, hayır. Bir dinle. Hiç dinlemiyorsun. Bu sırada sen oraya gidip bize şu güzel şeylerden kapacaksın.
4x4'lerden.
4x4'lerden. Şoför sen olacaksın. İçeri sızacağım, Chloe'yi alacağım. Sen de ardımızdan geleceksin.
Çalıntı arabayla.
Çalıntı arabayla.
Tamam, anladım. Anladın mı?
Anladım tabii.
Hadi.
Aynen eskisi gibi. Sen süreceğim, ben adamları vuracağım.
Ha!
Aferin.
İyi misin?
Vay be. Evet.
Tamam, dikkatli ol.
Pekala. Şeyde görüşürüz. Sonraki görüşmemizde.
Ha, inmek için kolay yolu seçiyor.
Bu kıza da bulaşmış benim şanssızlığım. Her yeri deviriyor. Hayda, merdivenden koşuyor. Hala koşuyor. Neyse. Bu bölümün de burada sonuna gelelim güzel manzara karşısında. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Uncharted 2 videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan videoları yayınlamadan önce teaser olarak paylaşıyorum. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Bakalım Chloe'yi kurtarabilecek miyiz? O hançeri geri alabilecek miyiz? Buradan kurtulup gerçek hazinenin peşine gidebilecek miyiz? Hepsi sonraki bölümde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.